Herkese merhabalar.
Herkese merhabalar.
Ee, uzun zamandır videomuzu çekemiyorduk maalesef. Baya baya uzun bir zaman oldu. Biliyorsunuz ki yaz sezonunda turizmle uğraştık. Daha sonra da kışa bir geçiş dönemi oldu. Bahçenin hazırlığı, e, biliyorsunuz aynen sebze e, yataklarının hazırlığı.
Sebze yataklarının hazırlığı değil mi?
E, bir de hastalık dönemi süreci geçirdi herkes. İşte çoluk çocuk, eş dost derken anca toparlayabildik kendimizi.
Evet ya, hakikaten hatta toparlayamadık gibi bir şey oluyor yani.
Hı hı.
Gariptir, iyileşiyorlar, tekrar hastalanıyorlar, iyileşiyorlar, tekrar hastalanıyorlar.
Evet. Aynen.
Ya biraz da ihmal ettik. Şu sinekler de ağzımıza girmese. Biraz da ihmal ettik, kusura bakmayın. Ee, bugün güzel bir gün. Hava biraz bulutlu ama e, hani çok sakin, çok güzel.
Evet, çok sakin ama. Hı hı.
Dedik hemen elimize kameramızı alalım.
Aynen.
Tabii ben yine boş durmuyorum. Gördüğünüz gibi. <laughs> Kıyafetlerimi giydim.
Gördüğünüz gibi ben yine boşum.
<laughs> Yok canım, ne alakası? Sen evin içinde, ben evin dışında.
Evet. Aynen öyle. Yoğun bir şekilde çalıştığımız için.
Ee, neler? İs- Aynen. İstersen şöyle yapalım. Ee, ben yerime geçeyim.
Tamam.
Sen de e, dostlarımıza göster, bahçemizi bir gezdir.
Bahçeyi gezdireyim son halini.
Aynen, bir bakalım neler olmuş.
Ne halde?
Ben de yani gerçi e, yağmurdan sonra bayağı bereketlendi, bayağı güzelleşti.
Evet. Evet. Ben de biliyor musun bir haftadır görmüyordum.
Değil mi?
Baya baya e, her yer değişmiş ya.
Pıra pırasaların halini gördün mü?
Aynen.
Ne kadar güzel olmuş.
Ben şey yapamıyorum maalesef okulda uğraştığım için. E, hiç hafta içi gezme şansım olmuyor. Bugün şu an çıktım dışarı, şok oldum yani.
Aynen öyle. Şey bile e, bahçenin arka tarafına gelip mandalina portakalı bile görmemiştin.
Evet.
Onlar bile toparlamaya başladılar kendine.
Evet. Hatta cebimde, <laughs> cebimde gezdiriyorum mandalinamı.
<laughs> Kız. Hadi bakalım sen bahçeye geç, o zaman ben de yerime geçeyim.
Evet. Hadi bakalım, ben göstereyim sizlere.
Benim yanıma gelirsin. Görüşmek üzere.
Oldu. Evet, Pamuk'la başlamak istedim. Pamuk. Pamuk. Bu bizim pamuğumuz. Köpüşümüz, sürekli yerini değiştiriyoruz. Çünkü gerçekten çok hareketli bir köpek. Durmuyor. Şunun tatlılığına bakın. Gel. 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 Tamam, dur, biraz sonra açacağız seni. Şöyle göstereyim bahçemizin son halini, sebze yataklarımızı. Burası pırasalar. Böyle boydan boya pırasa ektik. Burada ıspanaklar var, mor lahanalar var, kıvırcıklar var. Şöyle yeşil soğanlar. Burada da havuçlarımız var. Burada ıspanaklarımız var. Gördüğünüz gibi. Burada da kıvırcıklarımız var. Nasıl büyümüşler ya. Burada da Akdeniz salatası var. Burada da lahanalar, pazılar. Yani bitmek bilmeyen şeyler var. Bayağı güzel oldu Allah'a şükür.
Bunlar da böyle dünya güzelliklerimiz. Gördüğünüz gibi mandalinalarımız oldu. Yani burada çok fazla olmasa da böyle beş on ağacımız var. Allah'a şükür bize yetebilecek kadar portakal ağaçlarımız da var böyle. Tabii daha portakallar olmadan önce mandalinalar olacak. Daha sonra portakallarımız da yavaş yavaş olacak. Amine de burada. Amineciğim onlar pistir, oynama onlarla.
Yani.
Bu da aksi Amine. Özleyenler için. Tadından donulmayacak mandalinalarımız. Afiyetle yiyelim. Kokusunu size göndermek isterdim ama maalesef. Enes de şimdi e, şeyi temizliyor, kümesi temizliyor. Enes'in yanına da gidebiliriz. Bakalım o neler yapıyor.
Anne.
Evet, Amine ısrarla beni de göster dedi. Onu da gösteriyoruz. Ne demek istiyorsun Amine?
Bak.
İzleyicilerimize.
Şimdi
Heh.
ben şey yapıyorum. Kimin için bir alan kuruyorum.
Bir alan kuruyorsun. Nasıl bir alan kuruyorsun? Çok çalışkan bizim kızımız, değil mi? Aminük.
Evet.
Var mı diyeceğim bir şey?
Yok, yok. Lan.
Enes'in yanına uğrayacaktık ama uğrayamadık. Amine beni çek dedi, onu çektik o yüzden. Babanın yanına gidelim mi?
Olmaz. Sen git.
Olmaz. Ben.
Ben burada işimi yapayım.
Tamam oldu, ben babanı çekmeye gidiyorum, tamam mı?
Tamam.
Bakalım baban tavukları ne yapmış. Görüşmek üzere de.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Arkadaşlar merhabalar. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Kıt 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 kıt. Bak o da cevap veriyor bana. Kıt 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 kıt. Bakalım Enes ne yapıyormuş. Enes. Amine de böyle yem doldu. Tamam, yeterli Amine bence.
Yeterli mi?
Evet.
Bu buraya dursun.
Hı.
Akşamdan buraya veririz.
Tamam.
Ama tavuklar dışarı çıkmasınlar. Hadi bakayım.
Eminim eminim çıkmıyor.
İleriye at, ileriye bak. Toprakların olduğu yere at. Ben hallederim. Çıksan ben hallederim yani. Kameranın şeyini bu.
Yeter bence Amineciğim.
Evet, Kevser geldi. Ben de dostlar şimdi burası bizim keçi ağılımızdı. Daha önceki videolarımızda zaten biliyorsunuz. Burası bizim keçi ağılımızdı. Keçilerimizin bir kısmını yaylaya gönderdik. Bir kısmını sattık. Ee, bunlarla alakalı detaylı video çekeceğiz. Neden, ne oldu, neden böyle yaptıklarımızla alakalı videomuzu çekeceğiz. Sizleri de bilgilendireceğiz zaten. Şimdi burayı e, kışlık tavuklarımızı buraya alıyoruz. Malum kış geldi. Etrafını kapattım böyle. E, kenarlarda, zeminlerin kenarlarına beton atıyorum. E, yandaki arsadan bu tarafa e, yağmur suları geliyor. Biraz bizim arsamız meyilli olduğu için yağmur suları geliyor. Ben de bütün zemin köşeleri böyle su gelmesin, zemin ıslanmasın diye beton yaptım. Beton atıcı atıyorum. Bu gördüğünüz aralara da e, köpük sıkacağım. Dolayısıyla oradan da su rüzgarı gelmiş gelmeyecek yani. E, kışı böyle atlatmış olacağız. E, gayet ferah, e, geniş, güzel bir yer. Folluklarımızı da <laughs> buraya aldık.
Süper tabii.
otuz metre, şey yirmi beş metrekarelik bir yer herhalde. Bir dakika. üçe yedi, yirmi bir metrekare. üçe yedi, yirmi bir metrekarelik bir alan. Daha ne olsun.
Prefabrik ev gibi.
<laughs> Aynen öyle. Aynen prefabrik evi gibi dediğin gibi. Odalara böleriz biz yakında yavaş yavaş buraları.
Konteyner.
Mesela şu kolondan sonrası bir oda. Hakikaten ha bak orası bir oda. Burası da mutfak salonu olabilir yani.
Yazlık kiralamayı <laughs> apart.
<laughs>
Kafa artık oraya gittiği için sürekli.
Aynen öyle. Yani tavuklarımızın da sağlıkları gayet yerinde. Şöyle size bu hanımefendileri gösterelim. Bak bak hemen içeri girmeye çalışıyor, görüyor musun? Yumurta zamanı geldi ya, yumurtlamaya gidecek. Beni bekliyorlar şu an. Olmadı burayı açarım ya.
Ben çok merak etmişimdir. Tavuklar ne zaman yumurtlar diye.
Ya ben de ya şöyle bizim tavuklarımız hani normal yemlerini falan veriyoruz zaten biliyorsun.
Yani belli bir zamanları var mı acaba? Hı hı.
Ee, akşamdan zaten yumurtlamıyorlar. Hani sabah erkenden de yumurtlamıyor.
Hani sabah mı yumurtlar? Ben hep böyle şey hayal etmişimdir. Televizyonlarda, eskiden çizgi filmlerde falan izlenilirdi ya. Sabah erkenden.
Uyandığın zaman direkt yumurta olacak değil mi?
Ha, sabah erkenden yumurtlarlar diye düşünüyordum hep.
Ya bilmiyorum, bizim tavuklarımız ne yapıyor? Sabahleyin ilk mesela gördüğünüz gibi şu an yemlerini yiyorlar. Şöyle gösterelim.
Vallahi çok iyi bilen varsa yorumlara yazarsa sevinirim.
Aynen.
Çok merak ettim.
Ee, ya bizimkiler yemlerini yiyorlar. Sabahleyin yemlerini yiyorlar.
Hani yemlerini yedikten sonra mı?
Ondan sonra da evet yemlerini yedikten sonra işte saat bire kadar bütün yumurtalarını yapıyorlar. Birden sonra daha yapmıyorlar.
Birden sonra yapmıyorlar.
Ondan sonra yine geziniyorlar, yiyorlar, içiyorlar.
Allah Allah.
Yani akşama kadar karınlarını pardon. Akşama kadar karınlarını doyuruyorlar herhalde. Tok karnına mı yapıyorlar? Normalde aslında benim bildiğim kadarıyla aç tavuk yumurtlar diye biliyorum. Bir abimiz bana öyle söylemişti.
Aç tavuk.
Evet.
Yani e, şöyle söyleyeyim. Mesela fabrikalarda hani fabrikasyon üretimlerde tavuk başı, tavuk başına yüz yirmişer gram veriyorlar.
Çok az.
Aynen. Ama yumurtluyor tavuklar. Yani
Ama onların muhakkak yani yemlerinde farklı bir şeyler vardır.
ya bilemiyorum yani biz normal civciv yemi ve e, buğday karışımı, mısır karışımı yapıyorum.
Buğday.
Onlardan veriyorum. Afiyetle de yiyorlar. Şu ana kadar ya kış ayı geldi. Çoğu herkes gene yumurta alımlarını kesti. E biz gene çok şükür e, yiyeceğimiz kadarını alıyoruz. E birazcık da artıyor. Artan da burada dostlarımıza e, ufaktan da olsa yem parası çıksın diye veriyoruz. Satıyoruz yani. Şimdilik böyle.
Kaç tane tavuğumuz var bizim ya?
Şu an e, on, on beşte öyle yirmi beş tane tavuğumuz var. iki horozumuz var. üç tane de İran tavuğumuz var.
Onlar yumurtluyor mu?
Yumurtluyor, yumurtluyor. Bil, ya herhalde benim tavuklardan beyaz yumurta yoktu. İran tavuklarında geldikten sonra, yani bu boya geldikten sonra beyaz yumurtalar olmaya başladı. Acaba diyorum beyaz yumurtayı onlar mı yapıyor?
Normal yani normal yumurta gibi mi yumurtluyorlar?
E tabii ki canım, başka ne yapacaklar?
Hmm, ne bileyim baksana cinsleri çok farklı ya.
Yani şey, hindiye benziyorlar. Şöyle göstereyim, görmüşsünüzdür de.
Hı hı.
Şu üç tanesi İran tavuğu. Hindiye benziyorlar, hindigillerden.
Evet.
Ee, biliyorum onları aslında ayrı bir, bir de orada bir denesek mi acaba?
Bilmiyorum ki baksana Allah ne güzel yaratmış beneklerini.
Yumurtluyorlar mı, yumurtlamıyorlar mı? Bir de şey, onlar herhangi bir tehlike olduğu zaman şu anki mesela öttüğünden daha hızlı ötüyorlar.
Çok güzel.
Yani tehlike geldi işte kümese diye uyarıyorlar seni, anladın mı?
Hmm.
İşte bu yılan olur, tilki.
Allah Allah çok ilginç.
Tabii tabii yılan olur, tilki olur. Yani köylerde hemen hemen herkes e, kümeslerinde bir tane bundan barındırırlarmış. Hani güvenlik maksatlı. Hani saldırmaz da işte uyarıyor. Anladın mı?
Ya işte doğanın bir dönüşümü şey yapmak lazım.
Tabii tabii.
Yani eee, bazıları bazı şeyleri koruyabilmek için bazılarını uyarıyor, işte yiyor.
Aynen.
Çocuklara geçen de bir hikaye kitabı okudum. Sivrisinekle kurbağalar var.
Hı hı.
Ee, bir şehre sivrisinekler saldırıyor. Ama kurbağalar çok vurak vurak yaptığı için kurbağaları öldürüyor şehrin insanı.
Evet.
Çok ses yapıyorlar diye. Sonra kurbağaları öldürdükten sonra e, sivrisinekler sarıyor bütün şehri. Aslında kurbağaları öldürmemiş olsalardı sivrisinekler sivrisinekleri yiyecekti kurbağalar.
Hmm. Tabii. Aynen öyle.
Yani bu şey bir döngü yani.
Aynen öyle. E tabii ki canım. Tabii ki doğa ya
E ne oldu bu sefer? Sivrisinekler insanlara zarar verdi.
doğada yaratılan her bir canlının mutlaka bir amacı var, bir görevi var yani.
Ha, bir görevi var.
Anladın mı? Biz aa işte işte arı öldürelim sokuyor.
Aynen.
Aa işte yılan, tamam tehlikeli hayvanlar eyvallah ama mutlaka bir yaratılış gayeleri var, amaçları var yani onların.
Aynen öyle.
Bu sosyal mesajı da verdikten sonra
Yani çok e, güzeldi. Çocuklar da bayağı şey öğrendiler yani.
<laughs> aynen. Sen e, o konuyla alakalı bilgi verdin mi? Halk Eğitim Merkezi'nde
Hangi konuyla? Onu biz hiç konuşmadık ya.
ya da onu şey mi yapalım?
Ee,
E, ne yapıyoruz adlı bir ayrı bir e, video mu hazırlayalım?
yo bunu da söyleyebiliriz bence.
Olur, tamam.
İstersen.
Yani şöyle, e, <laughs> söyle o zaman.
Sen anlat o zaman. O zaman şöyle yapabilir miyim? Ben içeride yarım bir el arabası betonum kaldı, donmasın.
Tamam.
Kevser Hanım size e, yazdan kalma projesini nelere getirdi, nerelere taşıdı, onu size anlatsın.
Evet.
Ben beş dakikalık müsaade istiyorum sizden.
Anlatayım tabii ki. <laughs> Şimdi mikrofon beni bana geçti, yaşasın. E, şimdi şöyle, yazdan kalma e, projemizi biz söylemiştik. Bazı projeler var bu atölyeyle alakalı. E, bizim burada kurmuş olduğumuz, yazın gerçekleştirmiş olduğumuz orman okulu konseptindeki atölye etkinliklerimiz tabii kış dolayısıyla e, yani burada yapılamadı. Kışın çünkü burası çok aşırı derecede rüzgar, yağmur alıyor. E, kışın gerçekleşmesi mümkün değil. E, o yüzden hmm, halk eğitime bir proje sunduk. E, çocuk atölyesi olabilir mi diye. E, sağ olsun müdür bey de projemizi destekledi, onayladı. E, bu sayede Halk Eğitim Merkezi'nde bir sınıf açtık. E, genellikle dört yaş grubunun olmuş olduğu bir sınıf. E, tabii dört, beş, altı yaşlarda var. Sabah bir grubumuz var, öğleden sonra bir grubumuz var. İki grup şeklinde. Atölye etkinlikleri yapıyoruz. E, bunun içerisinde masal atölyesi var, oyun atölyesi var, e, okuma yazma atölyesi, e, özellikle el becerilerinin gelişimine yönelik sanat atölyesi, e, işte kokulu sabun yapıyoruz, kokulu taş yapıyoruz, mum yapıyoruz. Artık materyalleri değerlendirerek etkinlikler yapıyoruz. E, yani bir sürü şey yapıyoruz. İnşallah e, yıl sonunda da e, sergi açmayı planlıyoruz. E, bilmiyorum, çok e, olumlu geri dönütler aldık. E, İnşallah bu şekilde de e, gider. Ben mesleğimi çok severek yapıyorum. E, çocuklara da bunu geçirdiğimi düşünüyorum. Hem çocuklara hem ailelerine. E, ya Köyceğiz için güzel bir proje oldu. Keşke artsa, keşke daha fazla olsa. E, çocukların hem eğlenebileceği hem öğrenebileceği e, aktiviteler olsa. Maalesef burası küçük bir yer olduğu için e, çok fazla şey yok. Hmm, Yani aktivite yok. E, yani çocuklara farklı alternatifler bulmaya çalışıyorum. İşte tiyatrolar olur, e, işte farklı ilgi alanlarını geliştirebilecek etkinlikler olabilir. Bu tür şeyler bulmaya çalışıyorum. Ama tabii maalesef dediğim gibi yani burası Muğla'nın bir ilçesi. Ee, o yüzden bazı şeyleri e, getirmek, yapmak e, çok zor. Yani sosyal anlamda çok zor. Hani malzemeleri buluyorsun, ediyorsun. E, sonuçta işte var yani, alıyorsun sitelerden geliyor kargoyla filan. Malzemeleri bulmakta hiç sıkıntı yok. E, ama işte sosyal aktivite alanı oluşturmak çocuklara e, zor. E, tiyatro belki iki üç ayda bir geliyor. Onun dışında sinema zaten çocuklar YouTube ellerinde, yani sosyal medya ellerinde. Ee, O yüzden yani farklı alternatifler neler yapabiliriz diye düşünüyorum. İşte itfaiyeye gittik çocuklarla birlikte. Portakal toplamaya gideceğiz, mandalina toplamaya gideceğiz. Ee, işte bitki ekimleri yapıyoruz, gerçekleştiriyoruz. Yani bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ee, umarım <clears throat> daha da e, alternatif olarak e, projeler sunacağız. Ee, güzel olacak inşallah. Öyle inanıyorum. Bakalım hayırlısı. Ee, her şey çocuklar için diyorum. Çok seviyorum ben çocukları çünkü. İnşallah sizin de farklı aklınıza gelen alternatifler olursa burası için yazabilirsiniz. Ee, inşallah bizler de değerlendiririz. Öyle böyle güzel giden bir projemiz var. İnşallah her şey daha da iyi olacak. Bakalım nasip. Görüşmek üzere.